Evet sevgili izleyicilerimiz, Viyana'mızın 10. bölgesindeyiz. Her hafta sizlere Akın Seyahat Acentası merkezinden 15. Viyana'ya sesleniyorduk. Bugün Altan Bey'le bir değişiklik yapalım dedik. 10. Viyana, Rothenhofgasse ile Columbus Gasse'nin tam kesiştiği yerde 10. Viyana meşhur Kümmül Türk Restoranı'nın hemen kenarında Akın Seyahat Acentası şubesindeyiz. Burada da çok yoğun işlerimiz. 10. Viyana'nın merkezi burası.
Evet Ahmet Bey, sizin de bahsettiğiniz gibi Columbus Gasse ile Rothenhofgasse, Rothenhofgasse 13 numara olarak geçiyor ofisimiz. 10. Viyana ofisimiz. Burada bayağı bir yoğun geçiyor şu anda, sezon biletleri biliyorsunuz ki satılmakta. Ben bu hafta müşterilerimize bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Müşterilerimiz ofislerimizi arıyor, fiyat soruyor. Fiyatlar yüksek geliyor. Yeniden geliyorlar ofislerimize, işte bize bu fiyatı verdiniz diyorlar. Müşterilerimizden rica ediyorum. Ofislerimize gelip rezervasyonlarını yaptırtsınlar. Erken rezervasyondan faydalansınlar. Daha önceki haftalardan da belirttiğimiz gibi uçaklar doldukça fiyatlar artıyor. O nedenle müşterilerimize bir an önce ofislerimize gelerek rezervasyonlarını yaptırmalarını tavsiye ediyorum. Sigorta acentamız Akın Seyahat Acentası'nın tüm ev iş yeri sigortalarını Akın Seyahat Acentası'ndan 15. Viyana'daki merkez ofisimizden yaptırabilirler. Aynı zamanda cenaze şirketimizden bahsetmek istiyorum. Her türlü sivil toplum kuruluşları, fonu olan ya da olmayan dernekleri 15. Viyana'daki ofisimize bekliyorum. Ahmet Bey, geçen haftalarda da yine belirttik. Rentekar firmamız, CarPoint Rentekar firmamız her türlü lüks araç, orta derecede, orta kategorideki araçlarımız mevcut olup düğün paketlerimiz, balayı paketlerimiz, bunlardan faydalanmak için de yine 15. Viyana'daki ofisimize bekliyoruz tüm müşterilerimizi.
Sevgili izleyicilerimiz, Altan Bey'e teşekkür ediyoruz. Akın Seyahat Acentası sizlere bir telefon kadar yakın, aşağıdaki telefon numarasından günün her saati ulaşabilirsiniz. Birlikteliğimiz tüm hızıyla devam ediyor.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.